merhaba kanalımda hoş bulduk Halil ve Nunuka'nın en özel görüntüleri yine sizlerin önünde Halil ve Nunuka'nın özel fotoğraflarıyla sizlerin sunmaktayım. Neler başlıyor arkadaşlar Halil ve Nunuka'nın en son görüntüleriyle karşınızda olmaktayız. Yine bizleri şaşırtan muhteşem görüntüleri sizlere de bölüşüyorum. Neler başlıyor arkadaşlar Halil ve Nunuka'nın en özel karelerini sizlere de sunuyorum yepyeni şaşırtan fotoğraflarla sizlere de görüşmekteyim. İzlemede olan arkadaşlar bir görüntüleri izleyecek. Yepyeni videolar için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler.